Herkese esenlikler, değerli insanlar, beraberiz. Ee, artık siz de alıştınız bu arkamdaki soba, işte askılık ve soba aksesuarı, çaydanlık falan. Ee, bunlar e, kış gününün getirdiği e, şeyler, aslında güzellikler yani. Ee, biz sobalı bir evde kalıyoruz. Onun için de işte bu soba ve aksesuarları sürekli videolarımızda çıkıyor yazın. Bunlar tabii olmayacak güzel yerlerde video yayınlayacağız, çekeceğiz. Bunu söyleyeyim e, istedim. İnsanlar aynı şeyi görmekten ne yaparlar? Sıkılırlar. Ee, ikincisi de arkadaşlar sürekli işte şu konuda, şu konuda, şu konuda, şu konuda falan video yapın falan diye ısrar ediyorlar, yazıyorlar. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Ben ömrüm olduğu sürece bu e, konuda videoları yayınlamaya devam edeceğim. E, konu çok. Senelerce bitmez. Her gün her gün iki video yapsa insan yine bitmez. Çünkü hurafalar, saçmalıklarla dolu bir konunun içerisindeyiz. Bu bir. İkincisi de e, videolardaki reklamlar rahatsız edildiği söyleniyor. Reklamların arkadaşlar biliyorsunuz e, ve reklamları ben bu işlerden anlamam. Bir arkadaşımız organize etti. Biraz gelir elde edip e, cihaz almamız için e, bu şeyi yaptık. E, reklam e, şeyini. Şu anda daha bir e, elimize para falan da almadık. Geçmedi. Bilmiyoruz ne kadar gelir, nasıl gelir. Onun zamanı ve formalitesi varmış. E, bunlar geldikten sonra, yani bu reklamlardan e, bazı gelir geldikten sonra işte cihazlarımızı falan alınca reklamları kaldırma olasılığımız da vardır rahatsız ettiği zaman. Çünkü bu işi kesinlikle ben para için falan yapmıyorum. Öyle bir şeye gereksinimim de yok. Ömrüm boyunca hep ailemi geçindirmek için normalde çalıştım ve e, bayat param da ne oldu? Olmadı. Oldu. İşte ticaret yaptık falan, neyse kaybettik. Öyle geldi geçti. Yani o kadar da önem veren biri değilim. Sadece zorunlu olduğu için çalışıp ne yapıyoruz? O parayı kazanıyoruz. Evet. En çok e, yapılması istenilen e, şey de Tahrim Suresi ile ilgiliydi. Tahrim Suresi ile ilgili aslında ben Facebook'ta defalarca yazdım. iki bin on bir, on iki, on üç işte o dönemlerde sürekli yazdım. Ama e, bir de video yapmayı uygun gördüm Tahrim Suresi ile ilgili.
Önce ne yapalım? Bu Tahrim suresindeki ilgili ayetlerimizi okuyalım arkadaşlar. Aslında ezberimde vardır. Hepsi hemen hemen de e, cımbızlıyorsun, yalan söylüyorsun falan diyorlar ya, kaynak gösterdiğimiz halde, kaynak gösterdiğimiz halde, ayeti okuduğumuz halde adam alta yazıyor kaynağı nedir diye. Sanırım ki bizi hasta etmek için, yani e, sinir etmek için yapıyorlar bunu, ekstra yapıyorlar. Yoksa ben kaynaksız hiç konuşmuyorum zaten. Ne konuşacağım ya? Zaten isteyerek yapmıyorum bu işi. İnsanlarımız bu karanlığın içerisinde olduğu için buradan çıksınlar istiyoruz. Yoksa benim umurumda değil hadiste ne yazıyor, Kur'an'da ne yazıyor, şurada ne yazıyor. Ben onu zamanında okumuşum ve onun Tanrı kelamı olmadığını ne olmuş anlamışım. Ve buradan insanlarımızın çıkması için bu işi görev biliyoruz kendimiz. Evet. Tahrim suresi birinci ayet. Ee, bu şeyin arkadaşlar Elmalı'nın meali. Ey peygamber, eşlerinin rızasını arayarak Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin sen kendine haram ediyorsun? Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. İkinci ayet. Allah size yeminlerinizi çözmeyi meşru kılmıştır. Allah sizin sahibinizdir. O bilendir, hikmetle yönetendir. Üçüncü ayet. Peygamber eşlerinden birine gizlice bir şey söylemişti. Bir söz söylemişti. Fakat eşi o sözü başkalarına haber verip Allah, Allah da bunu peygambere açıklayınca peygamber bir kısmını bildirmiş, bir kısmından da vazgeçmişti. Peygamber bunu ona haber verince eşi bunu sana kim söyledi dedi. Peygamber bilen, her şeyden haberi olan Allah bana söyledi der. Dördüncü ayet. Eğer ikiniz de Allah'a tevbe ederseniz neyi? Çünkü kalpleriniz eğildi ve eğer peygambere karşı birbirinize arka olursanız bilin ki onun dostu ve yardımcısı Allah, Cebrail ve müminlerin iyileridir. Bunun ardından melekler de ona arkadır. Beşinci ayet. Eğer o sizi boşarsa belki de Rabbi ona sizden daha hayırlı, kendisini Allah'a teslim eden, inanan, gönülden itaat eden, tevbe eden, oruç tutan dul ve bakire eşler verir. Altıncı ayeti okumamıza gerek yok. Çünkü Kur'an öyledir. Ayetler, sureler öyledir. Hemen kadın suresidir. Oradan başka şeylerden bahseder. Burada da aynısı yine yeterli. Arkadaşlar okuduğum zaman inanın şu ayetler okuduğum zaman kendi kendime utanıyorum. Ya biz bunlarla ne uğraşıyoruz diye. Kendi kendime insanlığımdan utanıyorum. Utanıyorum. Nedir bu ya? Bu nedir?
Olay şu. Peygamber Hafsa'nın evine gider. O gün Hafsa'nın yanında kalma sırası, sırası, sırası üstü gidiyor ya sırasıyla çok iş var. Affedin yani ben şimdi bunu şöyle benzetiyorum. Bunu peygamberin için söylemiyorum yani. O dönemin insanları için. Yaşantı tıpkı kümes hayvanları gibi. Bir horoz, beş on tane tavuk. Yaşantı bu şekilde. İşte Hafsa'nın sırası var. Hafsa'nın evinde kalmak için oraya gider. Orada Hafsa babasının evine gitmesi gerektiğini söyler. Oraya gider. Babasının evine gider. Bu arada Muhammed Peygamber bunu fırsat bilir. Kendisine hediye gelen bir cariye vardır. Maria isimli. Maria'yı yatağa vurur. Ya onunla cinsel ilişkiye girer. Ve Hafsa olacak bu ya, babası gibi durmaz veya evde kimse yoktur. Döner hemen çabuk gelir ve Muhammed'i Hafsa ile uygunsuz bir şekilde ne yapar? Kendi evinde, kendi sırasında, kendi yatağında yakalar. Çok kızar Hafsa. Kızınca peygamber yemin eder. Bir daha bu kadınla kesinlikle ilişkiye girmeyeceğim diye yemin eder. Bunu Hafsa tabii bu olayı ama der peygamber ona der ki bunu kimseye söyleme. Bu olay ikimizin arasında kalsın. Sana yemin ediyorum ki bir daha bu kadınla bir arada olmayacağım der. Tabii Hafsa bunu yemez içmez gider Ayşe'ye söyler. Hazreti Ayşe'ye söyler. Ayşe ile birlikte <clears throat> olayı bilmiş olurlar. Ve her zaman olduğu gibi Muhammed'in Allah'ı araya girer. Tefsirleri okuyun arkadaşlar. Tefsirlerde öyle tefsirler yapıyorlar. Bunu öyle bir açıklıyorlar ki yani alçaldıkça alçalıyorlar. Alçaldıkça alçalıyorlar. Yani bu uygunsuz olayı insanlara başka şekilde yutturmak için alçaldıkça alçalıyorlar. Yok efendim aile birliğini korumakmış da, yok peygamberin hayatı şöyleymiş böyleymiş de falan filan, akla uygun olmayan ne kadar şey varsa hepsini sıralıyorlar. Okuyun tefsirlerini. Bence olay uygunsuzdur, zinadır. Çünkü evli insan asıl hanımı yani kayıtlı olan hanımının dışında hangi kadına giderse gitsin bana göre zinadır. Cariyesi olsun, bilmem ne olsun, nikahlısı olsun. O ne öyle al sana nikahladım, et zina.
Bundan önceki videomuzda anlattık. İşte Ömer kızını sana vereyim, sana vereyim, sana vereyim. Al nikahladım sana. Zina sayılmaz, nikahladım. Bak hele ya şuraya bak. <coughs> Evet, konuyu dağıtmayalım. Peygamber bu şekilde yemin eder. Bazı tefsircilere göre işte peygamber odasına çekilir, bir ay hanımlarıyla falan görüşmez. İşte bakın şimdi peygamberin Allah'ı hemen imdada geliyor burada. Ne diyor? Ey peygamber diyor, sen benim helal kıldığım şeyi kendine neden haram ettin diyor. Bak şimdi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Allah'ın haram saydığını haram saymayanlar kafirlerdir der. Allah'ın haram saymadığını haram sayanlar kafirlerdir. Değil mi? Ayet de var bu konuda. Peygamber kafir olmuştur. Nasıl kafir olmuştur? Allah'ın kendisine helal ettiği Maria'yı kendisine haram etmiştir. Hafsa için. Ama ne yazık ki işte yine iyi ki böyle bir ay içerisinde o ayet geldi ki peygamberin kafirliği kurtuldu. Yani tekrar işte onu aldı, Maria'yı aldı. İşte bir de çocuk yaptı diyorlar ya, işte o çocuk da ondan değil. Bunu daha önceki şeyimizde yine açıkladık videomuzda. Maria'nın yaptığı çocuk Muhammed'den değil. Bakın ne diyor? Eşlerinden diyor birine söyledi, yarısını söylememişti. Ama diyor onu ona söylerken Allah onu geliyor Muhammed'e söylüyor. İşte diyor Hafsa diyor gitti Ayşe'ye şöyle şöyle dedi diyor. O da soruyor sen bunu nereden öğrendin <laughs> deyince ben diyor Allah bana söyledi. <coughs> Ya o kadar hassas bir Allah ki bakın şimdi Kur'an'ın Allah'a peygamberin eşlerinin arasındaki konuşmayı dinliyor ve müdahale ediyor. Peygambere gelip haber veriyor. Oysa eğer gerçek Tanrı olsa ne olacak? Açlıktan deri kemik kalmış Afrika'daki çocukların sesini duyması gerekirken, onları görmesi gerekirken onları görmüyor. Onlarla hiçbir ilişkisi, alakası yok. Dünyayı kasıp kavuran sömürgeci emperyalistlerin, zalimlerin zalimliğini görmüyor, duymuyor.
Ve aç insanların feryadını, fakir insanların feryadını işitmiyor. Peygamberin karılarının arasındaki konuşmalara kulak misafir oluyor. Bize de bunu Tanrı kelamı olarak yutturuyorlar. Tanrı kelamı olarak yutturuyorlar. Ya arkadaşlar şuraya bakın, diyor ki siz eğer ikiniz bir olur, peygambere karşı durursanız ben onun arkasındayım. Cebrail onun arkasında. Melekler onun arkasında. E müminler de diyor onlarla beraber, onunla beraber peygamberle. Sakın ha diyor. Bak o sizi boşar, size sizi boşar, sizin yerinize ona daha imanlı, oruç tutan, sizden daha iyi namaz kılan bakire ve dul kadınlar verir. Bir tanrı düşünün arkadaşlar. Bunlar bu tanrıya, bu Allah'a, peygamberin, Kur'an'ın Allah'ına yükledikleri misyon şu. Diyorlar ki evreni, evren içerisindeki canlıları, cansızlar, ne varsa bu yarattı diyor. Hiç yoktan. Bu, bu yarattı diyorlar. Böyle bir misyon yüklenen Tanrı'nın yaptıklarına bir bakın. Buna da bizim inanmamızı istiyorlar. Buna da bizim inanmamızı istiyorlar. Yahu sizde kuş kadar beyin yok mu ya? Kuş beyni kadar beyin yok mu? Kuşlar Afrika'dan uçuyor, Asya ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerine geliyorlar. Yani bir düşünceleri var. Sizde kuş beyni kadar beyin yok ya. Şunla uğraşan bir Tanrı diyorsunuz ki bu alemi yarattı, dünyayı yarattı, evreni yarattı, insanları yarattı, cenneti cehennemi kurdu, düzeni kurdu. Buna inanıyorsunuz. Ben bunları okumaya utanıyorum. İnsanlarımıza bunları açıklamaya utanıyorum. Çağımızda şu anda ana rahminde, ana rahminde çocukların genleriyle oynayarak onları yaygın hastalıklara kapılmaması, yakalanmaması ve istenilen şekilde güçlü çocuk yapabiliyorlar. Çağımız buraya geldi. Yapay zeka ile uğraşıyorlar. Ve çocuk sipariş ediliyor. Yeşil gözlü olsun, uzun boylu olsun, geniş omuzlu olsun, sarı saçlı olsun ve hastalıklara karşı bağışıklı olsun diye çocuk sipariş ediliyor. Müslüman ülkelerinin bir kısmında hala çocuklar felç hastalığı geçiriyor. İnancından dolayı çocuklara aşı yaptırmıyor, kafir icadıdır diye.
Ve biz uğraşıyoruz Muhammed'in kadınlarıyla hangisi yatacak, hangisiyle yatacak, hangisinde sıra, hangisi zina, hangisi değil, hangisi bilmem ne. Şuraya bakın, utanç verici bir şey ya. Utanç verici bir şey. Ya Tanrı diyorsunuz. Tanrı benim benim anladığıma göre bütün toplumlar incelediğimiz zaman şu çıkıyor ortaya. Tanrı insan aklının erişemediği yerden sonra başlıyor. Bunu Tanrı yarattı diyorlar insanlar. İnsan aklının erişemediği, olayı yumağının, probleminin oluş sebebinin çözülemediği noktadan itibaren ne diyor? Tanrı'ya atıyor. Tanrı bunu böyle yaptı diyor. İnsanoğlu öteden beri böyle düşündü. Depremi çözene kadar deprem tanrısı var dedi. Yağmuru çözene kadar yağmur tanrısı var dedi. Aşk tanrısı var dedi. Fırtına tanrısı var dedi. Ama bunları çözdükten sonra, oluş sebeplerini bildikten sonra bu tanrıları mezara gömdüler. Muhammed'in ve Kur'an'ın tanrısı çoktan ölmüş olması gerekirken işte bu tefsircilerin, çıkarcıların, alçakların verdiği serumla yaşamaya devam ediyor. O hortumu çekeceğiz. Yani serumun hortumunu çekeceğiz biz. Bu nedir ya? Bu nedir? Peygamber gidiyor zina ediyor. Cariyesiyle veya bilmem neyse hediye gelen biriyle. O karısı gidiyor başka karısına söylüyor. Onu Allah duyuyor. Allah da gelip peygambere söylüyor. Olaya bir bakın ya. Ondan sonra da peygambere misyon yükleniyor. Toplumu düzeltmeye gelmiş. Nasıl düzeltmeye gelmiş ya? O toplumu düzeltmeye gelmiş olsaydı ona gönderilen o cariyeleri geri gönderirdi. O krala geri gönderirdi. Ben cariyeliği, köleliği ortadan kaldırmaya geldim. Lütfen gönderdiğiniz insanı oradan eşinden, dostundan, anasından, babasından, arkadaşlarından kopardınız, bana gönderdiniz. Ben böyle bir şeyi kabul edemem. Ben böyle bir misyon yüklendim. Bunu geri alın derdi. O gelen kadının ırzına geçeceğine ne yapardı? Geri gönderirdi. Peygamberliğini ispat etmiş olurdu. Ve toplumdaki karmaşayı ve ahlaksızlıkları düzeltmeye geldiğini ne yapardı? İspat etmiş olurdu. Öyle değil ki. Önüne gelene verin bana diyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Demin söyledim. Kümes hayvanlarının bir yaşam biçimi. Bir horoz, on beş yirmi tavuk. Ondan sonra da diyor, diyoruz ki insanları düzeltmeye gelmiş misyon. Bütün dünya insanlarını düzeltmek için Allah da bunu seçmiş. Öyle peygambere öyle Allah işte. Şuraya bakın, cephe açıyor. Kadınlarına cephe açıyor. Kim? Allah, peygamber, müminler, melekler, Cebrail. Arkadaşlar gerçekten ben bunu anlatmaya utanıyorum ya. Birazcık olsun böyle gayret edelim. Şunu bir anlayalım. Zaman geçip gidiyor. İnsanlar uzaydan yer arıyorlar. Başka gezegenlerden yer arıyorlar. Sipariş, çocuk sipariş ediyorlar. Yapay zekayla uğraşıyorlar. Teknoloji alabildiğine gelişti. Biz hala bunlarla uğraşıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten anlatırken bile sinirlerim, asabım bozuluyor ya. Okurken. Nasıl inanıyor insanlar bunlara? Nasıl inandırmaya çalışıyorlar böyle şeylere? Kendisine aydınım, işte ilahiyatçıyım, Kur'ancıyım, şucuyum, bucuyum diyenler ya. Bunu okurken utanmıyor musunuz siz ya? Bunu Tanrı kelamı olarak insanlara anlatmaya. İnsan ayıp ya. Onur, haysiyet denen bir şey vardır. Bir yere kadar. Bir yerden sonra insan der ki ya bu ne? Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Başka konu, konu çok. Konu çok. Ama önemli olan, önemli olan bunları insanlarımıza kavratmak. Ne hale geldik bak görüyorsunuz. Ülkemiz ne hale geldi. Sorgulamaya sorgulamaya. Her şeyi tepemize koyuyoruz ya. Kimin ne yaptığını sorgulayamıyoruz. Evet. Başka ayetlerde, başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.